Hanımlar beyler merhabayın. Big Time Gaming'in çok sevilen oyunu Extra Chili'deyiz bugün. Ee, Extra Chilli Meksika sokaklarından, Meksika halk pazarlarından çıkıp kıta Avrupa'sına kadar gelmiş başarılı bir oyun. Ee, bu çok yorumlarda gördüğüm bir oyundu ve e, oyna abi, oyna abi dediniz ve abiniz oynuyor ve yanımda sevgili dostum Mustafa var. İftar sofralarının vazgeçilmezi Mustafa, hoş geldin. Bu arada ben de ayarlayayım bahisi.
Hola va.
Hola amigos, muchas gracias, por favor. Ale, vamos, ale, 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 hey falan diye.
Ale vamos hola.
Ee, İspanyolcamız bu kadar arkadaşlar. Yani daha iyisi varsa yorumlarda. Kazanma sınırı ne abi orada hiç e, anlamıyorum. Hani ben şu kadar kazanmayayım diyen var mı slot oynayan? Bence yok yani. Hani olmaması da çok normal.
Bürosunu seven kazanma sınırı koyar aslan.
Hı? Çok para beni bozuyor diye. Ee, bilmiyorum ya. Açıkçası e, bu arada günün gündemlerine e, bakıyorum. Bir e, durum, Murat Övüç'ün sevgilisi açığa çıkmış. Murat Övüç'ün sevgilisi Ermeni bir iş adamı. Böyle beraber rakıladıkları falan fotoğraflar var. Balıkçıda falan fotoğrafları var. Ekşi Sözlük bununla yıkılıyor. Ee,
Konuk olduğu bir yayında zaten açıklayacağını söylemişti demek o zaman açıklamamış. Ben de e, TEDx konuşmasında kendini saklıyor sanmıştım.
hmm. Doğru. Te, yani TEDx Tarlabaşı'nda kesinlikle e, yer alabilir. Enteresan. E, Murat Övüç kardeşimize e, selam olsun. Neyse, e, Extra Chili'ye geri dönelim. Extra Chili'de e, bir taraftan böyle e, feature için, yani ne diyeyim, özellik için indirim yapılıyor. Mesela satın alma bin beş yüzdü otuz T L'lik bahis için. Şu an mesela bin dört yüz seksen beş. Yani T L'den hızlı değer kaybediyor gibi bir durum var. Bir anda zart diye bin dört yüz seksen beşe inmiş durumda gördüğün gibi sevgili Mustafa.
Bununla yüzleşmeye hazır değildim aslan.
Ee, ne, ne demişler? Yüzleşirsin yeri günü gelince. Pişman olacaksın günün birinde. E, oyunun sesi biraz kısık olsun istedim bugün. E, yani s-, s-, oyunun sesini kısın da çok gördüğüm yorumlarda bir şeydi.
Hı hı.
Diyecek bir şeyim yok yani.
Bu arada e, bildiğim kadarıyla e, Berkcan Güven de bugünün gündemlerinden biri yeni şarkı e, yayınlamış.
Hı hı.
Dinleme şansın oldu mu?
Olmadı aslan.
Benim de.
Sabırsızlıkla bekliyordum aslında.
Ben uyuyamıyorum ya. Günlerdir Berkcan artık ne zaman e, yapacak bu şarkıyı ne? Ya çıldırmak üzereydim artık, gelsin dedim ya. Bu olmaz yani. Bir de telefon ne kullanıyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum ama şu X E A O M I e, nasıl okunuyor?
Xiaomi.
Xiaomi mi?
Xiaomi.
Xiaomi'ymiş. Yani bakın burada e, size markaların telaffuzu öğretiyoruz. Bu tarz içerikler var. Bir, bir buçuk milyon izleniyor abi. Çok Xiaomi, <laughs> Laurel falan diye.
Xiaomi.
<laughs> Neyse. E, Laurel.
Laurel.
Şimdi arkadaşlar burada e, altmış altı tane daha free spin'imiz var. Döndürüyoruz hala ve diyoruz ki döndürsene beni senin yoluna. Ama dönmüyor. Dönsün istiyorum ya.
Döndürsene beni senin yoluna.
Beni senin yoluna kahreden dünyamda sürün. Meksikalılar e, Güney Amerika'nın Lazlarıdır diyebilir miyiz?
Diyebiliriz aslan. Ben Mes- Meksikalıları çok seviyorum. Sempatim de var onlara.
E, en sevdiğim Meksikalı kim?
Chicharito.
Chicharito. Küçük bezelye yani.
Küçük.
Oha, Big Win geldi. Güzel, nice, nice, nice. bin üç yüz elli.
Attırdı gitti.
E tamam hacı. Yani yeter bize. <laughs> Yani bu şaka tabii arkadaşlar.
Hmm. <laughs>
Bir dokuz yüz lira artıdayız. Devam edeceğiz. Atmaya başladı bak. yüz kırk dörtte şimdi geldi. İyi iyi. Nice. Nicer dicer. Güzel.
En iyi slot attıran slot aslan.
E, tabii ki attı, attıran slot en iyisidir.
Bu tartışmaya açık değil yani.
Bir de e, Ayşe Yılmaz Öz Yılmazel'in babası da iyi bir slottur.
O slot adam.
Neco.
<laughs> Neco.
N E C O. İngilizce okuduğum mu karakterleri o. Bu bir Şahan Gökbakar şakası. Bilir misin bilmiyorum. Çok çok enteresandır sevgili Mustafa.
Bilmiyordum aslan. Ünlü yerleştirme konusunda, ünlü yerleştirme konusunda bir fikir vermemiştim sana.
Evet, ben patates görüyorum. E, biber görüyorum. Sarımsak görüyorum. Yani extra chilli. Arkada muz falan da var arka tezgahta ama kilisenin çanı da var arkada. Kilise mi o bilmiyorum tabii.
Tam bir yumurta kırayım diyecektim ama muz işi bozdu.
Yani Meksikan gitarlar var sağ arkada gördüğün gibi. E bir değişik bir ortam Meksika yani. Ben müziklerini falan sevdim böyle. E, flamenco oynayan eski bir kız arkadaşımı hatırladım. Buradan e, ona da selam olsun. Flamenco dansını e, oynamak diye dile getirdiğim için benden ayrılmıştı.
Abi ben ben konsol oyunu sanmıştım.
<laughs> Konsol.
Evet.
Hmm.
Joystick'le falan oynayabildiğin.
Joystick, eğlence çubuğu mesela onu Türkçe olarak söylediğinde çok şey oluyor, değişik oluyor.
Evet. Evet.
Bilmiyorum yani, e, bin iki yüz altmış megaways diyor bu. Yollarını sikeyim yani, o mega yollar ne acaba tam olarak ben onu bilmiyorum. Şu an bin üç yüz beşe indi satın alma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir şekilde, e, iniyor çıkıyor. Yani bunun, e, yapacak hiç, hiçbir şey yok bu noktada.
Bu oyunun işletmesi devlet demiryollarına mı ait?
E, sanmıyorum ama dünkü oyun için bir yorum geldi bir dostumuzdan kanalda. Ziraat mühendisleri yine iyi çalışmış diye. <laughs> Ay ay. Evet, enteresan yani. otuz dolarla yapılacak en iyi yatırım nedir Mustafa?
Bitcoin almak.
Okey.
Nedir?
Bilmiyorum ben.
Nedir?
Gerçekten ben de bilmiyorum.
Hiç otuz dolarım olmadı aslan.
otuz dolar iyi para. Çok iyi para.
Evet. otuzluk banknot var mı?
otuzluk yok.
Hmm.
otuzluk yok. Ay ay ay. Sosyal devlet anlayışından konuşalım. Hollanda hükümetinin, ee, ya Guardian'ın haberine göre, e, karantina sürecinde yalnız olan insanların partner bulmalarını salık vermiş Hollanda hükümeti.
E, Tinder Premium paket ya da Gold paket mi diyoruz?
Yani benim için sosyal devlet anlayışı budur. Yani fuck buddy'ni kendin bul. Yani kendin yap, kendin üret.
Hmm.
İşte Batı toplumunun ahlaksızlığı. <laughs> Batı'nın ahlaksızlığını alsak iyi miydi acaba ya?
Bilmiyorum.
Bilemiyorum.
Bir fikrim yok ama Protestanlık güzel yani.
Güzel. Ee, ya zaten Protestan'a kız verme ama Protestan'dan kız al derler. Aha geldi hat. Hatta male hat hatta male hatta male hat hat. Aa, kumar ücretsiz döndürme kaybına sebep olabilir. Ben bu açık yürekliliği çok sevdim ya. Kumar ücretsiz döndürme kaybına sebep olabilir. Kaybetmeye ben çok okeyim şu an ya.
Biz buna baştan okey değil miydik zaten aslında?
Yani bir de kumar yazmış oraya ya. Çok iyi. Hemen vuruyorum o zaman. Toplamayı değil, kumar oynamayı tercih ediyorum ya. İtliği, serseriliği tercih ediyorum ya. O yeşillerde dursun, hiç o siyahlarda durmasın yani. Hani benim beklentim bu. Ben kumarımı da oynadım. Buradan on ikiden on altıya çıkmak gibi bir derdim yok. Toplanmayı. Bunun Türkçesini yapan çocuk dokuz yaşındaymış zaten. Toplamayı diye bir buton yapması müthiş.
Bunun ilk testleri fişler üstünde yapıldı zaten. <laughs>
Tabii tabii kara tahta önünde falan yapmışlar hatta. Ay ay dur bakalım. Ee, vur dört yüz sekiz güzel nice.
Bayağı çil döktü oraya.
Ne oldu ya böyle bir dört yüz sekizde hemen coşmayalım daha gelsin bu, bu, bu olmaz arkadaşlar ya. Bu olmaz ya.
Hadi. yetmiş iki mi sadece?
Hmm.
Az geldi bana, az geldi.
Ne?
Aman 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 aman.
Vur.
Ya hadi be oğlum, güzel bir şey at. yüz otuz sekiz. Gelecek gelecek dur. O on iki çevrim olması iyi oldu. Bu dört mesela. Şu anki çevrimleri kumar oynayarak kazandık. Yani altı yüz kırk üç lira kumar, e, butonuna tıklayarak kazanmış olduk. Hem artı, artı, e, çarpı altı çarpanıyla son sekiz tura girdik. Bu iyi bir şey. Evet, e, altıya altı, altı döndü, altı tane daha dönecek, e, beş dönecek artık. Umarım dönüşüm muhteşem olacak. bin altı yüz elli altı.
Oo.
Bak bu o.
Oo. Wow, wow, wow.
Abi beş bin oldu. beş bin oldu. Çak.
Wow.
Çak amına koyayım ya. Tamam.
Bamba, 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 oley bamba, bamba, bamba.
Bambaleo, bambaleo. Hey ya ya. Bak, Özkan Uğur gibi bağırıyormuş. Hacı, e, bu süperden de öte bir win bence ya. Bunun üstünde bir kelime varsa mega, mega, mega da, e, karşılamıyor.
Bu bu win bile değil aslan yani.
Bu böyle daha güçlü bir kelime bulması lazım bunu. Ama yok, mega galiba. <laughs> Ya, yani mega binmiş. Ya ben mega da kesmedi yani. Devam. yüz yirmi mi? <laughs> Yani yüz yirmi ne lan?
Es seni be, git buradan.
Kürdan seni ya. <laughs> bin seksen, bin iki yüz,
bin iki yüz mü?
bin dört yüz yirmi beş.
Neler oluyor aslan şu anda?
Şu an olan biteni gerçekten ben, e, anlayamıyorum ya. bin dört yüz yirmi beş daha attı. beş bin yedi yüz yetmiş dokuz oldu ve dört tane daha spinimiz var. E, Kardo yani birazcık daha bir şey atarsa belki çekiliş bile yapabilirim bu videodan. Yani yedi bin iki yüz dört iyi.
Bu film sinemada ne zaman yayınlandı aslan?
E,
Ben kaçırmışım izlemeyi.
moruk yok böyle bir sinema ya.
<laughs>
Manyak mısın sen yani? Hani vay arkadaş, vay arkadaş, vay arkadaş. Adamlar yapmış oyunu yani, boşuna dememiş o yorumlarda extra chilli oyna abi, extra chilli abi falan diyenler hakikaten extra chilli müthiş, müthiş. They are, they are extra, they are chilly and right now B T C Gaming best slot is coming falan diye.
Ladies gentlemen.
Ya aynen aynen o şey var ya, ter, mikrofonu ters tutan, ha, in-, indi mikrofon.
Yukarıdan indi zaten şu anda. <laughs>
O box ringine, e, çağırmacı. Kanka, e, yani yedi bin altı yüz otuz iki lira iyi para. İyi para.
Bununla bir F otuz beş alırız.
Bak ben, e, şunu söyleyeyim. Yani şey, geçen sefer gibi yapmayacağım da.
Abi mega win değil bu. Bu daha güçlü bir kelime bul bana yani. Hani mega değil aradığım şey. Bak az önce de bunu yaşattın bana. Mega değil bu. Bu mega olamaz. Başka bir şey yok mu ya? Epic işte bak aradığım e, kelime bu.
Epic. Hmm, Epic.
Epic win. Evet, bu epic mücadelede e, yedi bin altı yüz otuz iki kazandık. beş e, insana, yani aşağıdaki linkten Superbahis'e üye olan ya da mevcut üyeliğiyle e, de katılabilir. yüz T L vereceğim hacı. beş insana yüz T L vereceğim. Şimdi burada bir ellilik en fazla oluyor galiba. ellilik yapayım. ellilik ile yani on iki bine inip bitireyim yani bu işi. İyi, yine yetmiş iki buçuk geldi. Ya belki bir şeyler gelir falan. Ya, ondan sonra da bitirelim videoyu. yedi sefer daha çevirip ardından o sihirli kelimeyle birlikte insanları, e, uğurlayalım abi. beş tane daha çevireceğim ellilik ve on iki binin altına düşmeden bırakıyorum arkadaşlar. Ya benim kumarım burada biter.
Kafandaki rakam da on iki bindi zaten.
Gelecek gibi yapıyor yani. Arda arda garibanın yüzü gülür mü be?
Gülür mü?
Gülürmüş, gülürmüş yani.
Gülür mü? <laughs> Ne oluyor ya?
Abi bu iş yirmi, yirmi bine gider, hiç kumar falan oynamaya gerek yok. Durduk yere arda arda iki tane free spin turu attı. sekizliden vuralım. Oğlum bir yirmi yapsak ya şurayı. Of.
Abartı.
Bu, bu arada, e, peş peşe her gün beş yüz T L yatırarak, e, Süper Bahis'e kırk beş bin liralık ödül havuzunun payesinde sen de yerini alabiliyorsun. The, yani böyle bir şu an, e, promo var. Bunu da söyleyeyim. Yani nasıl olacak derseniz, yani birinci olan on beş bin lira para alıyor. on beş bin spor bonusu, on beş bin de, e, casino bonusu alıyor. İkinci otuz bin, o da on bin, on bin, on bin. Üçüncü de on beş bin, o da beş cash, beş spor bonus, beş de casino bonus şeklinde alıyor. Bu free spin boş geçti. Yani bugünkü yatırımlarla başlıyor.
Hı hı.
Gerçi saat artık sekiz otuz beş oldu. Bizim bu videoyu yüklememiz ne zaman olacak onu da bilmiyorum da. Yani bugün, e, üye olup beş yüz T L yatırarak bu, e, son ayakta kalan üç insandan biri olarak bu ödülleri siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da duyurayım. Yani bunu da videonun sonunda duyurmak üzücü oldu ama aşağıda yorumlara falan da yazarım. Ee, ulan çok iyi oldu ya. Çekilişi pazartesi açıklayacağım. Yani video yapmayı düşünmüyorum tekrar. on üç binde tutarım şimdi.
Lütfen aşağıdaki linkten Superbahis'e üye olun ve beş kişiye yüz T L benden gelecek arkadaşlar. Sizleri on üç bin lirayla uğurluyorum. Son on sekizliğimi de çevirerek ve o sihirli kelimeyle birlikte huzurlarınızdan, ama özellikle abonelerimizin huzurlarından, abone olun lan, uzaklaşıyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.